Herkese merhaba. Sabah yürüyüşündeyim ve çokça konuştum. Çokça şeyden bahsettim. Bunları düzenleyip en kısa zamanda paylaşacağım profilimde. Videolarımızı izleyip, beğenip, yorum yaparsanız, eşlerinize, dostlarınıza, arkadaşlarınıza paylaşırsanız bizim için memnuniyet verici olur. Evet. Sizin de öğrenmeyi istediğiniz bir konu varsa bu konudan bahsedebiliriz bildiğimiz kadarıyla. Bilmediğimiz bir konu hakkında konuşmayalım. Değil mi? Başkaları gibi. Biz de konuşmayalım. Evet. Kendi tecrübelerimizden yola çıkarak e, konuşuyoruz, anlatıyoruz. Herkesin tecrübesi farklı tabii ki. Herkesin e, yaşantısı farklı. Benimle aynı olayda ayrı tecrübe etmiş insanların fikirleri de farklı olacaktır mutlaka. Bunu da unutmayalım. Lütfen. İnsanların videoları izlerken ön yargılı olmaları ya da insanların hep eleştiriye açık olmalarını ben eleştiriyorum asıl. Burada amacımız size yolu gösterip yolun reklamını yapmak değil. Ki Türkiye'de yollar daha kaliteli, daha güzel. Buradan açıkça da onu söyleyeyim yani. Ama Florida'nın yolları Pennsylvania'dan daha güzel. Pittsburgh'unki kötüydü. Çünkü çok aşırı kar yağdığı için e, yollar da tabii ki sürekli yamalı oluyor. Kar temizleme araçları kullanılıyor ya, yollara zarar veriyor. E, sürekli yol çalışması oluyor. Ya burada çok yol çalışmasına denk gelmedik. Çünkü yolların zarar görmüyor. Bakın hep güneşli. Yani çok yağış da yollara zarar vermiyor. Evet, dediğim gibi e, insanlara ben e, bazen şaşırıyorum. Burada çektiğimiz videolarda insanlar e, neyi nasıl algılamak istiyorsa öyle algılıyor, eyvallah tamam da yani siz benim anlattıklarımla ilgilenin. Size şimdi ağacı, börtüyü, böceği, güzellikleri ya ben bilmiyor muyum efendim işin şaşalı kısımlarını göstermeyi. Yani sırf şu eleştirileri duymamak için dağdır, bayırdır, <laughs> ormandır bunları gösteriyorum arkadaşlar. Yani yapmayın.
Hala burun kıvıranların kopsun burnu. Ne diyeyim artık? Yani vallahi bizim insanımızda e, yaranamıyorsunuz. Gerçekten yaranamıyorsunuz. Bizim insanımız hep mi mutsuz ya? Hep mi mutsuz? Umutsuz. İnsanımızın umudunu elinden çalanlar. Ee, onlar da mutsuz olsun. Ne diyeyim artık yani, ben de şimdi bilmiyorum ki. Kimse kimsenin yerinde olmaya heves etmesin. Sizin o heves ettiğiniz hayatlar yaşanmak için farklı bedeller ödemiştir. Sizde var olan bizde olmayabilir. Bizde var olan bir başkasında olmayabilir ama böyle bir denge var gerçekten. Yani burası da çok benim de babamın köyü değil açıkçası. Ben bu ülkede yaşadığım müddetçe e, bu ülkenin konforundan, keyfinden faydalanma niyetindeyim. Allah'tan bunu dilemişim. Ve kendimce her anın kıymetini bilmeye çalışıyorum. Kendimce her anın tadını çıkartmaya çalışıyorum. Yani şimdi bu ülkeye göçüp de bir yıl geçip iki yıl geçip hala alışamayan insanlar oluyor. Ee, ben duramıyorum deyip geri dönenler oluyor. Yapamıyorum deyip psikolojisi bozulanlar oluyor. Onlara tavsiyem kendine gelsin herkes. Hayattan zevk. Yani şimdi o kadar psikolojisi bozulmuş ki kadın evden dışarı çıkmıyor. Ya çık. Sokakta yürüyüş yap. Yani bir insana ihtiyaç duyuyorsun. Büyük bir yalnızlık var bu ülkede. Ama yine diyorum yine diyorum. İklimin çok etkisi var. Bakın Pittsburgh'da sokakta insan bulamıyorsunuz yürüyen. Çünkü neden? Ee, kaldırım yok. İnanın buna. Şöyle bir kaldırım yok yani. Her mahalle için söylüyorum. Ee, yani bazı mesela iyi mahallelerde tabii ki olabilir ama insanlar yürümüyor ya. Herkes spor, e, nedir o şeylere, mağazalarına gidiyor. Fitness yerlerine falan filan. E, gitmediğim için çok adını da bilmiyorum. Orada ama burada insanlar herkes sokakta. İklim değişti. yirmi derece hava, sabah güzel. Yani güneş seni dışarıya davet ediyor. Güneş seni çağırıyor. E şimdi niye mutsuz olacaksın ki? Kara bulutlar olsa, biz on ay kış var Pittsburgh'da. on ay. Soğuk yani. Hep kar yağmıyor da.
on ay soğuk olan bir bölgede sabah yürüyüş yapmak zahmetli. Çocuklarla bir parka gitmek zahmetli. Her yere arabayla gideceksin. Abi belki ben gitmek istemiyorum. O yüzden Pittsburgh'da obez sayısı çok fazla. Ee, doğuda çünkü insanların hareketi yok. Burada obezlerle karşılaşmadım. Ee, en obezi benim sanırım. Açıkça söyleyeyim, herkes zayıf. Bak Florida'da o da dikkatimi çekti. Pensilvanya'ya göre buradaki insanlar daha sağlıklarına düşkün. Daha zayıf. Yaşlılar daha sağlıklı. Pensilvanya'da e, yaşlılar hep oksijen maskesiyle geziyor. Marketlerde çok karşılaşıyorduk. Vallahi yaşlılar burada bizden iyi. İnanın tekerlekli sandalye kullanmıyorlar. E, o maskeleri yok. Çünkü havası güzel. Anlatabiliyor muyum? Havası güzel. O yüzden Amerika'nın başka şehirlerinde e, yaşayan insanlar orta yaş ve üzeri genelde bu tarafa göçüyor. Buradan ikinci bir evini alıyor. Çünkü yaşlılığında temiz havaya ihtiyaç duyuyor. Yani kapının önüne çıkıp buzdan, kardan kayıp düşmek istemiyor. Sen bu tarafa geleceksin. Eğer bir kaza geçirmek istemiyorsan bu tarafa geleceksin. Olan bu. Evet. Bakın işe gidenler gidiyor sakin sakin. Ee, işte gün insanlar böyle kapıların önünde çıkıp nasıl söyleyeyim garajlarını açıyorlar. İşlerini hallediyorlar. Yazın Temmuz ve Ağustos sıcak. Onun dışında lokum gibi havası var arkadaşlar. Yani Türk lokumu bildiğin. <laughs> Çok lezzetli. Ha, güllü lokum. <laughs> Yiyesiniz gelmiş galiba lokum. Evet. Ya baksana. Yani bu bunalıma giren arkadaşlara diyorum kimseye ihtiyaç duymayın arkadaşım. Kuşlar arkadaşınız olsun. Yani şimdi New Jersey'de, New York'ta yaşayıp e, aynı dili konuşacağın insan yoklarla muhatap olup sorun yaşayıp onların mutsuz enerjilerinizi bir de aile sorunlarını dinliyorsunuz. <laughs> Türk her yerde aynı. Tamam mı? Türk her yerde aynı. Adam gelmiş memleketinden. Burada işte nereden gelsin? Hadi kendi memleketimi söyleyeyim. Ordu'dan gelmiş, Samsun'dan gelmiş, Adana'dan gelmiş, Urfa'dan gelmiş, neyse gelmiş. Aynı tas, aynı ham, hamam devam ediyor. Yani öyle komşun olsa ne olur, olmasa ne olur. Senin iç işlerine müdahale eder. Kendi sorunlarını anlatır. Bana ne senin ailevi sorunlarından? Ya ben Amerika'ya, Türkiye'deki komşuculuğu yaşamaya mı gelmişim kardeşim? Ya bırak biraz vizyonunuzu geliştirin. Sıkılmak neymiş ya? At kendini dışarı.
Yalnızlık, yalnızlık. Yalnızlıktan anladığınız şey de çok önemli ya, ne anladığınız. Ben bazen böyle bir eşimle, dostumla kahve içmeyi özlüyorum. Ama ben Türkiye'deyken de böyle herkesle kahve içen bir insan değildim yani. O yüzden aradığım şey o değil. Kahve içerken sohbet ettiğin insanın da kalitesi önemli. Kardeşim ben yalnızlık biraz seçiciyim. İki lafımı bir, bir araya getiremeyen insanla kahvemi de ziyan etmem yani. Açıkça söyleyeyim. Ya ben onun aile sorunlarını dinleyeceğim. Şunu yapacağım, bunu yapacağım. O bizim evde falancanın ailesinin konusu konuşulacak. E, konuşuluyor yani, hepinize şimdi soruyorum. Yani dışarıda yaşadığınız şeyler evde o akşam konuşuluyor. Yemek masasında konuşuluyor ya da eşinle işte çay içerken konuşuyorsun. Ne gerek var? Herkes kendi sorunlarını. Ya sorun yaratılacak bir ülke değil. Sorun çıkartılacak bir hayat yok. Yani şimdi işsizlik yok bu ülkede. Tamam mı? Alım gücü yüksek. Ee, ekonomik anlamda insanların e, dar bir boğazda çıkmazda olmadığı bir ülke. Ya istersen ha sen çalışmıyormuşsun, evde oturuyormuşsun. Ekmek elden su gölden bir hayat da yok. Efendim arı gibi çalışırsın, bal gibi yaşarsın. Bu benim lafım. Arı gibi çalıştırır seni bu ülke ama bal gibi de yaşatır. E şimdi böyle bir hayatı tercih etmek yerine özellikle bekar kardeşler ya da bekarların şöyle bir kötü yanı var. Kötü alışkanlıklar elde ediyorlar. Sigara falan içiyorlar. Uyuşturucu müptezel oluyorlar. O yüzden para yetişmiyor. Para biriktirme odaklı değiller ya da düzene geçme odaklı değiller. Bir de e, bazı aileler oluyor. Onlar için de şunu söyleyebilirim. Ailelerde de şu tarz sorunlar oluyor. Adamlar, evin beyleri geliyorlar buraya, çok büyük bir e, rahatlık var. Büyük bir insan <laughs> pazarı, çok büyük bir e, piyasa var, öyle söyleyelim. Adamlar biraz yoldan çıkıyor, şaşırıyor. E, kadınlar da biraz yoldan çıkıyor. Bunlar var, bu hikayeleri ister istemez duyuyoruz, paylaşıyorlar falan. Ondan sonra yoldan çıkanlar oluyor. Öyle olunca da huzur bozuluyor. E, huzur bozulunca da ne oluyor? Ayrılık rüzgarları çok erken esti diye şarkıya giriş yapıyorlar. Abi yok. Geldin şaşırmayacaksın bu ülkede. En önce ailene sahip çıkacaksın. Bak para kazanılır. Her şey yoluna girer. Ailene sahip çıkacaksın. Huzurlu bir ailen varsa hasta da olmuyorsun. Biraz da sağlığın da yerinde oluyor.
Ama yok, bizim sonradan görme milletimiz ilk buraya gelince, bu piyasayı görünce hemen zannediyor sıraya dizilmiş bütün kadınlar onları bekliyor. Sıraya dizilmiş bütün erkekler onları bekliyor. Yok böyle bir hayat. Tabii kendinize gelin de uşaklar. <laughs> Evet, evime geldim. Görüşürüz arkadaşlar. Aha, çöp arabamız da geldi. Hop.